Ben arkadaşlar canlı yayın yapmamamın sebebi birkaç ay falan olduğu için, 2 ay falan olmuş en az. <coughs> Birazcık hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben bir tane içerik yapmıştım. YouTube'da bana kısıtlama getirmiş. Bir daha öyle bir şey hayatta yapmayacağım. O videoyu zaten siz göremediniz de yayınlamamıştım. Ondan sonra sildim zaten şu an o videoyu. O yüzden YouTube bana kısıtlama getirdi. Şu an bir ay önce, bir ay falan atamadım hiç canlı yayını falan. Ama düzeldi şu an arkadaşlar. Bir daha öyle bir şey hiç hayatta yapmayacağım. Neyse şimdi arkadaşlar Brawl Stars oynamamıza falan bakalım. Hemen şuradan oyun oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte tatil arkadaşlar, yarın falan. Tatiliniz umarım iyi geçer arkadaşlar. Ve ben arkadaşlar bir tane topluluk paylaştım. Toplulukta şöyle diyor. Ben yeni bir oyuna geçeyim arkadaşlar artık. Fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Ben yeni bir oyuna geçeyim mi geçmeyeyim mi? Fikirlerinizi söyleyebilirsiniz yani. Hemen az şu da. Alım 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 alım. Değil herhalde bu. En güç karakterlerden bir tanesi. Of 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 of. Hayır ya. Of. Ay. Yanlışlıkla masa sonlandı be. Hadi tamamdır. Geldik. Şöyle geldik arkadaşlar. Ben bir Dog olacağım. Ya yok, Dog mu olsam? Leon yok, Dog. Dog oldum arkadaşlar. Hadi bakalım oyuna gidiyoruz. Kanala like atıp arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar oyuncak hikayesi falan geldi oynadı. Öyle ben güncelledim hemen oyunu. Şöyle hemen. F'yi. F'yi. Ay doğru unutmuşum ya. Adam lazer modu. Oo yendim. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel bir şeydi. Bazı şekilde yendi lavuk. Evans. Öyle öyle şunu al şöyle. Edgar bence edebilirsin hadi. Yok ya. Hiç kimse daha hiç katılmamış canlı yayına. Gel bakalım. Nerf Poco. Poco'ya nerf getiririz. Meg o kadar mı can Allah aşkına? Bir tane oluştursam gitti zaten. Ya hadi be gel artık Meg'cim. Hop çocuğuma. Hoplacığıma. Tamamdır. Sen bir de eğer benim atlarsan üstüme Edgar'cığım. Bir atlamayı denesene bakalım sana. Öldür beni. Öldür. Nasıl? Arkadaşlar ben attım süperi ya. Haksızlık yaptı oyun. Ben attım süperi. Yemin ediyorum ki attım. Aga be.
Geldi karakterimiz. Oo. Açtık. Bakın ne bu stars. Ne geldi yine ya. Aman. Bakalım. Destansı. Ne güzel bir şey. 100 kredi iyidir. Daha kötülerini gördük biz bu hayatta zaten, iyidir. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Ay. Birazcık hastayım arkadaşlar. Hala geçmedi yani. O bu sefer bak şu Angela ve Buzz olması ve bazı kere olmasaydı gelmiş olabilirdik şu an. Chloe'yi hemen kesmem gerekiyor. Gel buraya kankacığım. Sen zaten efsanevi olmayı da hak etmiyorsun. Her karakteri yeniliyor çünkü Crow. Bence yani. Benim için öyle. Ay. Şu bazı şekillerden arkadaşlar uzak durun. En lanet karakter zaten şu an oyundaki. Her YouTuber'ın nefret ediyor ya. Geldi keseyim seni, hadi gel. Mortis. Kok YouTuber. Oo, YouTuber'mış. Ben çok biliyorum zaten YouTuber oldum. Şöyle bir dakika geçelim. Buraya. Heh. Gelsene sen bir Mortis. Gel gel. Hadi gel ya. Sakin ediyorum seni. Gel. Gel. Kes beni. Gel. Adam 9 yük. Oğlum beni adam tikler, ne yapıyorsun be? Hep şu tuşu karıştırıyorum ha. Geldik. Sanki az önce biri izliyor diye gibi gördüm ama yok. Hala izlemiyorlar ya. Biri izleseydi keşke. Şöyle. Bakalım. Şuradan. Hemen geldik. Şöyle. Bireysel oynamak arkadaşlar dünyanın en zor şeyi bence ya. Ben hiç oynayamıyorum yani. Alışmadım çünkü hiç. Şöyle şu şey gelsin de keselim. Yok ya. El Primo'cum gel bakalım. Buraya gel. Buraya gel. Bana bir şey yapamazsın zaten. Ben en süper ay. Ne diyorum ben ya? Hadi yes. Adamın bilgisayarda oynayınca süper eline basmadı bana. Hala birisi izlemiyor. Şu boyu kessem var ya, birinci olduk şu an.
Aksa bas, aksa, aksa, ne yapıyorum ben ya? Of. Ah. Seviyesi aldık arkadaşlar. Hemen bak. Hop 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 hop. Dizi destansı. Bu yine 100 kilo arkadaşlar, şansa bak. Yine 100 kredi aldık. Kuralı açacağız bizi galiba. Ben kuralı değiştirmek istiyorum ya. Bakayım. Çok güzel bir şey. Spike olmaz da. Sen değil aslında işimizi görür bizim. Hemen. Bu sefer kit olduğu için işte şimdi yandık. Kit olduğu için yandık şu an. Keşke kit olmasaydı. Draco. Tamam, yeneriz. Oğlum bu beni yener. Vallahi yener. Biz arkadaşlar Draco geldiğinde yani Draco hep Poco'dan birazcık bağlantısı falan hep var diyorduk. Şimdi unutuldu gitti ya. Artık bazı kişileri falan. Ben arkadaşlar Draco karakterini sevmiyorum. Yani daha Brawl Stars tanıtımında falan seviyordum da. Sevmiyorum o kadar artık. Ya benim işim hiç işimi görmüyor. Bir can Draco. Nerf Draco. O yendim be, çok güzel. Bak Doğuk bile yeniyor yani Draco'yu. Gel buraya kankacığım. Ya ben ne yaptım ya? Hadi gel sen de şuraya, tamam mı? Gel. Dali gel şuraya da şu robot gelmişsin bak. Hepsi robot yüzünden ya. Ya yine ya basamadım. Allah'ım böyle iş mi olur? Oo, 500 tane görev tamamlandı. Çıkış. Come on bro. 3 tane şey açılmış. Hadi ben toplayak. Super rare. Bir tane elmas alalım ve şu kalemi açacağım. Tamam, şimdi çıkalım şuradan. Bunlar değil. Çık. Şey güzel bir kostüm yok mu? 79'muş. 39 ya. Çok az elmasım gerekiyor. Oha boyu da benim küfrüm ait. Ne?
Gizemli kostüm 39 taşa satılıyor. Ay. Ben Lily Stars hesabımda var ya. Almıştım ya şeyi. Neydi onun adı? Süslü mü? Bir tane işte Spike kostümünü almıştım. 39 elması. Keşke bunu alsaymışım ya. Bir neredeyse bedava gizemli kostümüm olurdu. Neyse artık. Bunlar yeniymiş. Ha, şunu alabilirim aslında. Şunu alalım. Bakalım. Ya dünya finali var ya. O. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bir olmaz ki yani. Colt bakayım. Ne bu, ne yazıyor? Statman Win. Statman kazansın diyor. Bu ne? Lagay al. LGI. En beğendiğim bence bu oldu. Gerçekten yani. Arkadaşlar bu arada ben takım falan destekliyorum aslında. Siz yani yanlış anlamayın şimdi, bana kavga olmasın da. Şey, ben en havalısını seçiyorum. Bunun hiçbirini bilmiyorum ben. Daha yeni başladığım için BS'yi hemen gidip alayım. En havalısı bu olduğu için alıyorum arkadaşlar. Takımdan değil yani. Bakayım şöyle olsun. Hemen şuna takalım arkadaşlar. Şunu nerede? O bana bu çıkmış be. Hemen al. Şöyle güzel bir şey seçsek aslında. O canına bayıldım. Ama daha güzel. Hemen girdik arkadaşlar oyuna. Maç aldım ben şey falan. Bunun tuş ne işe yarıyor ya? Bakayım bir. Neyse. Oğlum oğlum geliyor geliyor. Bak bir bak. Çakala çakala bak. Oğlum oğlum ne oluyor be ya? Dur. G'ye bas. Uy. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim çantam üzerindeyim. Her an ölürsem. Ya ben boşa boşa süper kaybettim ya. Şuradan canımı doldursun. Hayır hayır Emz gelme. Emz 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 Emz. Arkadaşlar Emz görürsünüz kaçın. Gerçekten yani. Bak adam çok vuruyor. Hadi. Öldürsene beni sen bir. Tamam. Beni görmedin sen hiç ha? Oo kaç vuruyorsun oğlum? Oğlum kaç vuruyorsun? Ne oluyor şu an? Hayır hayır hayır. Hayır ya, şu bot niye var ya?
Bot keşke olmasa. Yine 500 şeyimiz olmuş. Ya nereden sen nerede oldun? Bir dakika bakayım mı arkadaşlar? Bir şeye bakacağım. Durun siz. Evet arkadaşlar, bir şey yaptım ben. Ne olduğunu bilmiyorum vallahi, bir şey yaptım. Neyse. İnşallah gözükmemiştir. Gözüktüyse yanarız. Şöyle. Hemen gidelim maçımıza. Ve yine botlar çıktı. Her zamanki gibi çok mutluyum. Bak bırak. Oğlum ne yapıyorsun? Bu da bu kadar güçlü müydü ya? Ne yapacaksın buna? Az kalsın beni adam öldürüyordu. Şöyle gidelim. Hemen. Şu botlar ne zaman arkadaşlar oyun modu yeni değişecek ya? Şu botlar çıkmaz yani. Beni var ya bazılar öyle bir gebertti ki anlatamam yani. Geç şuradan. Chester'da beni gebertti lan şekilde. Bazı kere ben sana bir şey yapmadım. Ben sana bana bir şey yapma. Bence bak. Oğlum ne oluyor? Oy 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 oy. Şu botları hiç sevmiyorum ya. Gerçekten yani. Hadi takım olarak ya. Şu botlar niye var ya? Bakalım. Şimdi şöyle hemen. Hadi gelsin artık. Ya gelmemiş. Ben azıcık arkadaşlar hesabımı şey yapmak istiyorum. Geliştirmek. Bakın arkadaşlar, bence eğer ben bazı ışıklarını buraya koyup ve 4 Şubat'a kadar bekleyip ondan sonra hala acaba bazı ışıkları burada durur mu? Çok merak ediyorum. Bu 4 ay boyunca bu Şubat'a kadar kalana kadar öyle duracak. Bakalım olacak bir şey. Şöyle bakalım. Brawl Stars Aga 5 mutasyonlar çok güzeldi. Şurada neyi seçerim? Bence ya bu değil ya. Ben bunu istemiyorum. Şu güzel bir fotoğraf yok mu ya? Bu sayı 90 olduğu için de çok az yani. Bence bak. Şu güzel oldu. Heh, yakışır orada ya.
Şu profil. Hayır. Oh, bir şey gözükmüyor Allah'tan. Tamam. Şuradan bakalım arkadaşlar. Şuradan şey yok mu hiç ya? Ben profilimi değiştirecektim. Şöyle. Bence de siyah. Tamamdır. Abi şurada bir şeyler değişti. Allah aşkına nasıl hesaptır ya. İnsan görünce var ya beni ilk noob sanacak. Şunu koy, şunu, şunu, şunu. Bunu daha güzel. Bu da olabilir aslında. Bu. Tabii bazı koymam. Bazı ne ki ya? Ay. Evet, şuradan şunu koyalım. Tik ne ya? Tik diye fotoğraf mı? Nasıl profil oğlum? Şunu şunu koy. Bilmem zaten bende yok. Evet. Yok, nasıl duruyor? Güzel duruyormuş. Başka bir şey kaldı mı diye bakıyorum, yok. Sonra şuradan ne yapsak ya? Bir harita oluşturmaya gelelim bakalım. Ben de bir game arkadaşlar, ben bunu son bir hani bizim kulübümüz vardı ya eskiden. Eskiden demeyelim de 2004 yılında açtık zaten. Eskiden demeyelim. Benim kulübüm vardı. Ben bir şey yapacaktım mini game falan. İşte o zaman iptal edildi. Hadi bu bilgiyi de arkadaşlar bu canlı yayında öğrenmiş oldunuz. Buraya kadar izleyenler varsa şu an. Sıkılıp kapatanlar çok koymuştur zaten. Şuradan gidelim. Ne olsun burası ya? Deneme. Yok. Ne olsun? Deneme. Tamam. Girdim şu an. Neyse. Şimdi bakalım ne yapalım. Oyun adını. Ha. Tek hesaplaşma olsun arkadaşlar. Giriyoruz hemen. Ve bakalım ne yapalım şimdi buraya. Şimdi ilk önce hepsini silelim şimdi. Silindi mi? Evet. Tamam, şuraya bir şey koyalım.
Şimdi şuraya şey yapak. Ne yapacaktım ben ya? Heh. Tamam, şimdi buldum. Şöyle bir alan yapalım da şunu bir kaldır ya. Ben anlamadım. Bir alan arkadaşlar oluşturacağız. Hep beraber. O da tam bir şöyle dursun, tamam. Herkes burada böyle şey olacak. Niye koyamıyorum? Bir de bunları böyle koyuyorsun. Evet, yandık. Arkadaşlar canlı yayın 2 saat sürecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Gerçekten yandık biz yani. Heh tamam, oh be. Tamam, ne yapalım. Pilimiz kaç bizim ya? Çok az, evet. Olamadı bu hiçbir harita aman ya. 2 saat sürecek şimdi. Arkadaşlar o zaman bir süre 20 dakikalık bir yayın yaptık neredeyse şu anda. İyi tatiller dilerim herkese şu anda. O zaman bay bay. Hemen kapatayım. İyi tatiller arkadaşlar. Zaten bilgisayar da kapandı. Uy. Tam gelince. Hadi bay bay.